Elif Hocam.
Şampiyonlukları kutluyoruz. Takım kaptanı sevgili meslektaşım Elif'leyiz. Elif, geçen sene kıl payı kaçan bir şampiyonluk ve bu sene gelen şampiyonluk, neler söyleyeceksin?
Ya çok mutluyuz öncelikle. Gerçekten çok istedik bu sene bu şampiyonluğu. Geçen yıl alamayınca şampiyonadan sonra çok çalıştık. Bugünü bu sefer aldığımız için çok mutluyuz. Taraftarlarımıza armağan olsun bu şampiyonluk.
Müdürüm. Evet, hemen okul müdürümüzü de alıyoruz.
Evet.
Sosyal kültürel alanda bu sene GİSBİR damgayı vurdu.
Evet.
Geçen gün çok güzel bir koro ve bu sene de şimdi voleybolda gelen şampiyonluk, neler söyleyeceksin?
Evet. Öncelikle ben çok şanslı bir müdürüm. Önümü kabul etmek istiyorum kesinlikle. Çünkü öğretmenlerimiz çok genç, dinamik, sportif ve aynı zamanda sanatsal alanda kendisi batmış olan öğretmenlerimiz. Dolayısıyla tabii bunun sonucunda başarı kaçınılmaz oluyor haliyle. Voleybol maçında gerçekten bizim takımımız çok iyi, çok ciddi mücadele verdiler. Ve aynı zamanda bu her hafta yapılan antrenmanın bir sonucu. Yani çalışmanın bir sonucu. Tabii ki başarı tesadüf değildir kesinlikle. Dolayısıyla çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Siz de görüyorsunuz, bakın GİSBİR ailesi burada.
Evet, harika, şu anda öğretmenlerimiz harika eğleniyorlar. Evet, burada da var Murat abi, arkada da müthiş bir eğlence var. Herkes çolukları çocuklarıyla harika. GİSBİR ailesini kutluyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz arkadaşlar.
3 haftadır süren 24 Kasım Öğretmenler Haftası spor müsabakalarımız az önce oynanan voleybol final müsabakasıyla sonlandı. 3 hafta süren meşakkatli ve zor maçların sonunda kupa ve madalyalarınızı almaya hak kazandınız. Birazdan başlayacak ödül törenimizle birlikte kupa ve madalyalarınıza kavuşacaksınız. Hepinizi Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü adına tebrik ediyoruz ve başarınızın devamını diliyoruz.
Okullarımızın çok değerli idarecileri, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz, eşleri, aileleri, çocukları, öğrencilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öğretmenler Gününüzü kutluyorum.
Değerli öğretmenlerim, turnuvaları başlarken biz istedik ki öğretmenlerimiz okul ortamı dışında da öğrenmelere katılsınlar. Sanatsal faaliyetlere çalışmalarımız var, yarışmalarımız var. Sportif anlamda 9 branşta 650 öğretmenimiz etkinliğe katıldı. Masa tenisinden mini futbola kadar, voleybola kadar, yüzmeye kadar birçok branşta doğa yürüyüşleriyle, öğretmen buluşmalarıyla, öğretmen yazar buluşmalarıyla Tuzla'da sadece okullarda değil, salonlarda da, sahnelerde de sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum ayrıca. Bir hafta boyunca sahada, maçlarda ter döken, galip olan, yenilen, müsabakaya katılan herkesi tebrik ediyorum. Burada amaç müsabakaya katılmak, dostluğu pekiştirmek, sosyal ortamlarda bir araya getirmekti. Bunu da başardık. Bizlere desteklerini esirgemeyen Tuzla Belediye'mize, Spor Müdürlüğü'ne, İlçe Spor Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta da yine sanatsal faaliyetler devam edecek. Hepinizin tekrar Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hocam, bunlar da gelecek vadeden hakemler olduğu için bir de fotoğraf alalım. Hande Hanım şuradan alalım şöyle. Şurası da çıksın şöyle. Evet. Evet, bir alkış tüm öğretmenlerimiz adına.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tekrar kutluyoruz. Müdürüm, buradayken
Evet, güzel tabloya bir alkış rica ediyorum. Tamamlandı. 9 branş, 650 öğretmen, Tuzla Belediyesi, Tuzla Kaymakamlığı, Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Tuzla Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü ortaklaşa düzenlenen bu turnuvada harika görüntüler var. Tribünler tıklım tıklım duru. İlçe Spor Müdürümüzle birlikteyiz. Sevgili hocam, tekrar hoş geldin. Yeni görevin hayırlı olsun. Öğretmenler Günü anısına hep beraber düzenlediğimiz müthiş bir organizasyon, neler söyleyeceksin?
Öğretmenler Günümüz bizim için son derece önem arz ediyor. Öğretmenlerin eserleridir. Bütün gençlerimiz, çocuklarımız ve bizler. Hepimiz bir öğretmenin elinden geçtik. Öğretmenler Günümüz bizim için böyle muhteşem, güzel sportif faaliyetlerle geçmesi de Gençlik Spor olarak, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak bizi memnun ediyor. Bizler de bu işin içerisinde bir nebze payımız olursa ondan memnuniyet duyuyoruz.
Daha da desteklemeye devam edeceğiz. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Bu muhteşem organizasyona ev sahipliği yapan Evliya Çelebi Ortaokulu'ndayız. Müthiş hazırlıklar var. Sevgili müdürüm her şeyi eksiksiz dizayn etmiş. Evet müdürüm, güzel bir organizasyon. Öğretmenler Günü aslında bizim günümüz ve final müsabakası. 9 branş, 650 öğretmenin katılımı harika. Tuzla'da her şey harika. Size de ben çok teşekkür ediyorum beden eğitimi öğretmenleri olarak. Neler söyleyeceksiniz bugünün anısına bu güzel final maçının öncesinde?
Öncelikle Öğretmenler Günü kapsamında yapılan böyle güzel bir turnuvaya ev sahipliği yaptığımız için mutluyuz. Güzel organizasyon için sizlere çok teşekkür ediyorum. Birçok branştan arkadaşımız katıldı. Katılan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz müdürüm. Tekrar ev sahipliği için çok mersi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun. Tebrik ediyoruz. Öğretmenlerimiz, kadınlar ve erkekler.
Harika. Bir de Melih alalım. Harikasınız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. 9 branş 650 öğretmen, Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Tuzla Kaymakamlığı, Tuzla Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü ve tabii ki en önemlisi Tuzla Belediyesi'nin müthiş organizasyonu ve spor müdürümüz Onur Bey ile birlikteyiz. Müdürüm harika bir ortam. 9 branşta Tuzla'nın her yerinde neredeyse öğretmenleri yarıştırdık. Sizlere ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum ben bir beden eğitimi öğretmeni olarak. Neler söyleyeceksiniz bu etkinliklerle ilgili?
Teşekkür ediyoruz Ufuk Hocam. Dediğiniz gibi çok keyifli geçiyor. Öğretmenler Günü kapsamında Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber sürdürdüğümüz Öğretmenler Günü'ne özel spor müsabakalarımız çok keyifli geçiyor, çok coşkulu geçiyor. Bundan Tuzla Belediyesi olarak çok keyifliyiz biz de. Öğretmenlerimizin okulda gösterdiği özveri, çaba, Tabii ki sahalara yansıyor. Sahalarda da bu özverilerini kendi işlerinde büyük bir dostlukla, motivasyonla harika bir şekilde sürdürüyorlar. Öğretmenlerimizin çok da keyif aldığını görüyoruz. Çok çeşitli branşlar oldu. Masa tenisinden tutun, dartından, ayak tenisi, ayak futbolu, yüzmesine kadar.
Yüzmesine kadar.
Bugün de finalini çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyoruz voleybol müsabakalarıyla. Biraz sonra finalini, kupalarımızı, ödül törenimizi yapacağız. Biz çok keyifliyiz. Tuzla Belediyesi olarak teşekkür ediyoruz. Tuzla İlçe Eğitim, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, ailesine, şube müdürlerimize ve özellikle turnuvada hocalarımız da burada görev aldı. Hakemlik görevlerini siz değerli hocalarımız da turnuvayı koordine ettiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz Tuzla Belediyesi olarak. Herkese belediye başkanımız Avukat Eren Ali Bingöl'ün de selam ve sevgisini iletiyoruz. Teşekkür
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu işbirlikteliğinden harika işler çıktı. Ben de sizin nezdinizde ekipteki çalışma arkadaşlarınıza ben şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum.
ederiz. Var olun. Sporla geleceğe umutla diyoruz.
Müthiş bir mücadele kortlarda da yaşandı.
Görüşmek üzere.
Kadın öğretmenlerimiz kortlarda kıyasıya bir mücadele içinde girdiler ve turnuvanın birincisi Özlem Hocam, ikincisi Melih Hocam, üçüncüsü yine Özlem Hocam. Şimdi ve onların görüşlerini alıyoruz. Önce şampiyondan değil, üçüncüden başlıyoruz. Evet hocam, harika bir organizasyon oldu. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Neler söyleyeceksin Öğretmenler Günü anısına böyle güzel bir etkinlik. Şimdi voleybol finali var. Siz de kortta ter döktünüz. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Yenmek kazanmak amacıyla değil, bir anı kalsın diye katıldık ben şahsım adına. Diğer öğretmen arkadaşlarım da öyle düşünüyordur. Çok keyifli geçti, çok güzeldi. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen ikinci, benim de aynı zamanda okul partnerim Melih Hocam'a gidiyoruz. Çok üstün oynadım Melih Hocam. Küçük şanssızlıklarla. <laughs> Orayı karıştırmıyoruz. Evet, güzel bir müsabaka oldu. Harika. Aynı zamanda dart için de kutluyorum. Orada da bir ikincilik var. Neler söyleyeceksin bu Öğretmenler Günü spor şenlikleriyle ilgili?
Öncelikle herkese merhabalar. İyi ki Tuzla'dayım diyorum. İyi ki bu organizasyonun içerisindeyim. İyi ki seninle Zümre'yim. Ağrılarım hala devam ediyor 3 gün bir olmasına rağmen. Çok mutluyum. Çok güzel müsabakalar izliyoruz, oynuyoruz. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz ve kortların kraliçesine geldik. Bir tane şampiyon çıkacaktı. O da Özlem Hocam oldu. Hocam senin de bir görüşlerini almak istiyorum. Güzel maçlar oldu ama Tuzla'da güzel bir etkinlik. Tuzla'nın her yerinde öğretmenlerimiz ter döktü. Neler söyleyeceksin?
Ben de herkese merhaba diyorum öncelikle. Ben Tuzla'ya bu sene geldim. Benim için de karşılama turnuvası gibi oldu. Çok keyifliydi. Turnuvayı düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum, düzenleyenlere.
Teşekkürler. Bu kadar.
Evet. O zaman diğer branşlardaki ödül alan öğretmenlerimize tekrar görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Efendi var. Hocam müthiş bir etkinlik. Bir haftadır süren bir etkinlik. 9 branş. Dile kolay. Bence belki İstanbul'a, belki Türkiye'ye örnek olacak iddialı branşlarla. Evet. Bir tanesi de yüzme bunun. Harika bir organizasyon. Buna ev sahipliği yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle turnuvaya katılan tüm takımlara başarılar diliyorum. Bizim için en sevindirici tarafı hiçbir sakatlığın olmaması. Öncelikle öğretmen sağlığı, sporcu sağlığı, bu anlamda mutluyuz. Bunun dışında 650 öğretmen, 19 farklı branşta bir araya gelmesi, bizim asıl amaçladığımız okul ortamının dışında farklı öğrenme alanları var. Bu bazen havuzda, bazen doğa yürüyüşünde, bazen bir masa tenisinde, bazen bir futbolda. Dolayısıyla sadece akademik değil, dostlukların gelişmesi için sporu bir araç kıldık. Emeği geçen, turnuvayı düzenleyen tüm beden eğitimi öğretmenlerimize, tüm branşlarda katılan öğretmenlerimize, ayrıca destek veren ilçe spor müdürlüğüne, ilçe belediyemize, en başta Sayın Kaymakamımıza bizlere yolumuzu açtığı için çok teşekkür ediyoruz. Devamı gelecek, sadece spor olmayacak. Bunun dışında kültürel faaliyetlere devam edeceğiz.
Evet hocam, pazar günü de müthiş bir etkinlik var gene Öğretmenler Günü anısına. Evet. Onunla ilgili de buradan bilgi verelim.
Evet, biz geçen haftadan itibaren önce müdürlerle beraber doğa yürüyüşüne başladık. Daha sonrasında dedik ki öğretmenlerimizin kültürel anlamda yazarlarla, ünlü profesörlerle buluşturduk ve finalinde pazar günü bir kahvaltıyla beraber yine öğretmenlerin 8 branşta yapacakları etkinlikler ve doğa yürüyüşüyle taçlandıracak. Bunun içerisinde çok eğlenceli olacak. Aynı zamanda dostluğu pekiştirecek çalışmalar olacak.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum beden eğitimi öğretmenleri adına. Güzel bir birliktelik oldu, harika etkinlik oldu. Buradan da size ve tüm İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Biz dediğim gibi sadece okuldaki öğrenmeyi baz almıyoruz. Önemli olan öğretmenin okul dışında, sahada, doğada konuşurken, tartışırken, münazara yaparken de öğrenmesi. Bitmeyecek burada tabii ki. Yıla yayacağız bunları. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, destek verenlere de.
O zaman iyi seyirler.